Geçen hafta sizinle benim aldığım motosikletin videosunu çekmiştik. Emre tabii ki bu durumun altında kalamam. Benim de illa bir şeyler almam gerekiyor.
Evet.
O yüzden bir karbon fiber bisiklet almak istiyorum dedi. Bir karbon fiber bisiklet aldı.
Arkadaşlar.
Bugün birazcık ondan bahsetmek istiyorum.
Şimdi Kaan'ın bu çevreyi kirleten, hoş olmayan yaklaşımından sonra ben çevreyi kirletmeyen bir bisiklet alma kararı aldım. Neyse arkadaşlar, efsane bir bisiklet aldım. Biraz ondan bahsedeceğiz. İkinci el aldım. Biraz da esasında bu bisiklet alma deneyimi ben size anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şunu anladım. Bir tane bisikletim vardı. Bir tanesi elektrikli Xiaomi bisikletimizi Kaan'la yapmıştık. Xiaomi bisikletim bozuldu arkadaşlar bu arada. Kaan inşallah onu tamir edecek. Bir tane daha bisikletim var. Derken dedim ki yani arkadaşlarıma bakıyorum. Hızlı hızlı gidiyorlar. Ben bu kadar mücadele ediyorum. Bu kadar koşturmama rağmen bu hızlarla gidemiyorum. Sonra dediler ki bir yol bisikletini bir denesene. Deneyeyim dedim ya, inanılmaz kötü bir kullanım var yani. Çok rahatsız ediyor. Gidemiyorum. Ne yapalım derken ya dedim ben bu riski alacağım. Bir tane bisiklet buldum. Karbon fiber olsun. Alacağız madem ikinci el alayım. Buldum. Bayağı da böyle 50 kilometre yol gittim. Karbon fiber olsun. Çok eski olmasın. Araştırmamı yaptım. Konuya uzman bir iki arkadaşımla konuştum. Beraber Urla'ya gittik bisiklette. Deneyimlerimi hissettim. Ardından dedim ki kaliteli bir marka olsun. Karbon fiber olsun. Çünkü her karbon fiber üreten marka kaliteli olduğu anlamına gelmiyor. Giant Defy, Defy mi Defy mi? Onu aldım. Kompozit olduğunu söylüyor. Karbon fibermiş. Şimdi biraz Kaan'la onu konuşacağız. Ben çok uzman değilim. Bu kesinlikle uzmanlık videosu değil. Saçma sapan cümleler kurabilirim. Anlamsız hareketler <laughs> yapabilirim, tamam mı? Altına böyle yazılar falan yazmayın yani. Bu adam ne saçmalıyor demeyin, tamam mı? Bu benim kullanıcı deneyimim yani. Hani mutlu muyum, mutsuz muyum? Hani işte Ultrega denilen bir tane şey seti var. İşte ön arka aktarım sistemleri var. Gerekli mi? Benim deneyimim nedir? İnce lastik gerekli mi? Efendim söyleyeyim, karbon fiber gerçekten jant seti gerekli mi değil mi? Ben bu deneyimlerimi size anlatacağım. Çünkü bayağı bir bisiklet bindim yani 10 tane bisiklet bindim. Sabah akşam bisiklet binmeyen bir insan olarak ben Deniz haftada bir binerim ya da her gün kesin bir 10 kilometre yaparım spor olsun diye. Müziğimi dinlerim, işte sporumu yaptıktan sonra <laughs> giderim çörek yerim, tabii öyle bir şey var. Biraz bunu konuşacağız yani. Tamam mı? Arkadaşınızla konuşur gibi olacak bu video. Yani böyle profesyonel bir şey beklemeyin. Buyurun.
İlk önce bisikletle ilgili birazcık ben konuşmak istiyorum. Ben bisiklete bindim, çok keyif aldım. Emre ne kadar abartırsa arkasındayım. Gerçekten güzel bisiklet.
Evet.
O kadar para eder mi etmez mi o çok ayrı bir konu. Ama birazcık normal bisikletten farkını anlatıyorum. Bizim şu an bisikletler elektrikli bisikletler. Onların da tekerleği çok kalın değil ve pedala bastığınızda uzun bir süre gitmeye devam ediyor. Bir pedala bastığınızda 5-6 pedala basmış gibi pedal desteği veriyor ve sizi bayağı bir götürüyor.
Evet.
Ben buna alıştığım için zaten şu an normal bisikletlerde bayağı zorlanıyorum. İşkence gibi geliyor. Çok ağır geliyor pedalları, sanki gitmiyormuşum gibi geliyor. Kötü bir his. Bunda da ona benzer bir his olacağını düşündüm. Fakat elektrikli gibi geldi. Pedala basıyorsunuz. İlk hızlanmanda evet yine çok sert fakat hızlandığınızda bisiklet tekrardan durmuyor. Sürtünmesi çok çok az. Tek bir hızlanmada bayağı uzun bir yol gidebiliyorsunuz. Hatta Emre Urla'ya gittim dediğinde bayağı şaşırmıştım.
Evet.
Çünkü Bu benim için zor bir şey. Emre'nin de çok böyle bisiklet yolculuğu yapmayan biri olduğunu biliyorum. Onun yapmasına şaşırmıştım. Ama bisiklet sürdüğünde yapılabilir olduğunu gördüm. Normal bisikletten öyle bir fark var. Taşırken falan çok iyi. Ama yine de şunu kesinlikle söyleyebilirim. Xiaomi hala benim gözdem. Benimki bozulmadı. Emre'ninki bozuldu.
Evet.
İnşallah da yapacağız. Benim hala gözdem sebepleri de şu: çok taşınabilir Xiaomi. Arabanın arkasında her yere götürebiliyorum. Bu bisiklette o tarz bir durum yok. Ama bu tarz birazcık daha işte uzmanlaşmış kişiler için, bisiklet sürekli süren insanlar için, bisiklette uzun yol yapmak isteyen insanlar için olduğu için yine kendi konusunda başarılı bir bisiklet olabilir. Benim açımdan eksi puan almasının sebebi taşınabilir olmaması, küçük olmaması, çok büyük bir bisiklet. Şimdi seni dinliyorum Emre. Binen, alan ve kullanan olarak ne?
Ben şimdi mesela sizin yerinizde olsam ben bisiklet alacağım deseniz ben şunu söylerim. Ülkemize yerleşmiş bir kültür var. Dağ bisikleti. Çok gereksiz bir kültür arkadaşlar. Kimse dağa çıkmıyor. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki kendimize bunu itiraf edelim. Şehirde kullanıyoruz bunu. Ya city bike denilen şehir bisikleti alacaksınız ya da yol bisikleti alacaksınız. Bana şu cümleyi kuracaksınız. Ama yol bisikleti çok zor kullanması çünkü popomuzu çok acıtıyor. Değil arkadaşlar. Alakası bile yok. Anlatayım neden alakası. Birincisi, board marker'ı alabilir miyim? Önemli unsurlar şunlar. Birincisi frame. Yani bizim esasında tüm gövdemiz. Gövde hafif olmak zorunda ve bu hafiflikte yaklaşık olarak 10 kilogramın altında olmak zorunda. Ya ne önemi var diyeceksiniz. Ben zayıflarım daha iyi değil mi? Bu kadar para veriyoruz. Alakası yok arkadaşlar. Çünkü bu dinamik bir ağırlık, dinamik bir kütle. Sizin vücudunuz gibi değil. Bu bir. İkincisi jantlar. Jantları geniş büyük seçiyoruz. Üçüncüsü lastiğin inceliği. Lastik ince olacak arkadaşlar. İnce lastik olunca taşa girmeyeceksiniz, kayaya çarpmayacaksınız, kaldırımdan fırlamayacaksınız, hoplamayacaksınız, apaçilik yapmayacaksınız. Öyle şeyler yaparsanız lastiğinizi patlatıyorsunuz. Jantınızı da yamultuyorsunuz. Ama şu bahsettiğim şeyle bir pedala basacaksınız 30 km hıza. Şimdi diğer konuya geçiyoruz. Bu şimdi bu performanstı. Bir de bunun neyi var arkadaşlar? Konfor. Diyeceksiniz ya bu böyle böyle sele mi olur tahta gibi? Bakın arkadaşlar, sele tahta gibi olmak zorunda. Çünkü siz buna eğildiğinizde, vücudunuz bir ark yaptığında tam esasında poponuzun altında kalan kemiklerin buraya dokunması üzerine dizayn edilmiş bisikletler bunlar. Popo üzerine rahat bir konfor istemiyor. Ama bunun çok güzel bir çözüm var. Çözümü ne biliyor musunuz? Reklam aldık şimdi. Decathlon'a gidiyorsunuz. Decathlon, bakın yazıyorum buraya. 150 lira para veriyorsunuz. TL para veriyorsunuz. Oradan bir tane pedli şey alıyorsunuz, tight alıyorsunuz kendinize. Bu tight'ı aldığınızda arkadaşlar ikinci bir popo vazifesi görüyor. Sizin kemikli poponuzu bir anda tombiş 150 kiloluk adam poposu haline geliyor ve hiçbir şey hissetmemeye başlıyorsunuz. Tamam mı? O tight'ı hiç çamaşırsız girmeye çalışalım. Diyeceksiniz ki bu terleyecek. Terlediğinde kardeşim bunu havalandıracaksın. Yıkama çamaşır makinesine atmayacaksınız arkadaşlar. Hiç gerek yok. Bunu yaklaşık olarak 50 kez giyeceksin, sonra çöpe atacaksın. Olay bu. Çünkü bunu yıkamaya başladığında bunun bu kadınların sütyenlerinde falan olur böyle altta tutar. Ne denir? Likra mı?
Elastan bir şey. Onlar bozulmaya başlıyor. Tamam, bunu da alıyorsunuz. Ardından ikinci bir opsiyonsa yumuşak, hafif silikonlu, hafif jelli koltuklar var. Onlardan alıyorsunuz. Sele, kaliteli bir sele. Ama buna da 300-400 liradan fazla para vermeyin arkadaşlar. Çünkü 1-2 yılda bir bunu değiştireceksiniz. Bu da bozulacak. Şimdi bunu söyledik. Şimdi bizim hayatımızda ihtiyacımız olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir bisiklet aldığımızda. Birincisi bu aktarım sistemi. Shimano'nun 105 seti dünyada fiyat performans olarak bu konuda en iyilerden biri. Ya bunun daha iyisi varmış, Ultegra varmış, bilmem ne varmış. Ya Formula 1 araçları gibi düşünün bunu. Vitesi 0.01 saniyede değiştirmek sizin için avantaj yaratmayacaksa öyle bir şey almanıza gerek yok. Çünkü bunun farkını gerçekten de 150-200 kilometre yaptığınızda hissedebiliyorsunuz. Bunu anladım. Bunu anladım. 105 almanız yeterli. Dayanımı daha fazla oluyor. Hafifliği makul seviyede oluyor. Şimdi ikinci ve önemli bir konu, ardından da yavaştan konuyu kapatacağım. Jantlar. Arkadaşlar jantlarda evet çelik jant var. Alüminyum jant var. Çelik jant yok, salladım. Alüminyum jant var arkadaşlar. Bir de karbon fiberler var. Şimdi ben burada diyorum ki alüminyum alın. Neden alüminyum alın? Onu söyleyeceğim şimdi. Jantınız karbon fiberse hafif bir yamulma doğrultusunda çatlıyor. Yani bana söylenilen böyle. Ama alüminyum olduğunda alüminyum buna göre çok daha esnek olabiliyor arkadaşlar. Onu da size belirteyim. Ben olsam dünyanın parasını 8-10 bin lira para verip de ki 8-10 bin liraya karbon fiber bulmak imkansız. Küçük bir araba parası vermeniz lazım. Alüminyum alın yeter. Tamam mı? Lastiğiniz iyi olsun. Lastiğiniz ince olsun. İşte 25 mm, 23 mm, şimdi sallamıyorsam bu boyutlarda benimkisi 23 mm en şeyi incesi. Şimdi başka neyimiz kaldı arkadaşlar? Fren. Şimdi milletin en çok gaza geldiği nokta fren. Diyorlar ki işte disk fren kullanıyorum. Bence hiç iyi bir şey değil. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arkadaş bozulduğunda disk fren göbeğinizi bir güzel kilitliyor. Tamam mı? Gidemiyorsunuz bisikletle. V fren halbuki bir bozukluk yarattığında elinizi açıyorsunuz onu. Cak diye gidiyorsunuz. Bisiklet bence şov unsuru değil arkadaşlar. %60, %70 spor, %30 da deneyim ve macera. Bu doğrultuda şimdi maceranızı ve sporunuzu kesmektense V frenini kullanırım, disk fren de kullanmayıveririm. Ha bir de disk fren olunca bisiklet yaklaşık yarım kilo ağırlaşıyor. Benim yaptığım şeylerde 500 gram da buraya yazayım. Yani benim deneyimim böyle. Çok para vermeyin, ikinci el bir tane bisiklet alın. Ardından baktınız bu konuda profesyonelleşmek istiyorsanız gidin en profesyonelini alın. İhtiyaçlarınız doğrultusunda bir bisiklet almanızı size tavsiye ediyorum. Apache'lere hitap ettim mi? Halk beni anladı mı? Ödemiş Bahadır anladı mı mesela? Evet. Buyurun.
Emre bilmiyorum demesine rağmen küçük bir bisiklete giriş kılavuzluğu eğitimi verdi. Teşekkür ederiz bütün bunlar için. Onun dışında başka eklemek istediğim bir şey yoksa.
Şimdi arkadaşlar burada yanlış söylediğim şeyler olabilir. Kaan bunu daha önce yaptı. Nasıl şirket kurulur diye bir video yaptı. Sonra gitti muhasebeciyi getirdi. <laughs> Emre neden yalan söyledi diye bir video çekti, tamam mı? Bakın bu benim deneyimim. Bak beni sinirlendirmeyin, tamam mı? <laughs> Ya bu benim deneyimim ya. Adam bana şirket kurdurdu. Ardından dedi ki Emre nasıl yalan söyledi diye video çekti ya. Ya Kaan'cığım yapmıyorum. Arkandan iş çevirme.
Benim her zaman amacım insanlara doğru bilgi aktarmak. O yüzden
Dinlemeyin arkadaşım. Doğru bilgi yok o zaman ya. Yok, bu benim deneyimim yani. Ben bunları anladım yani. Ne yapayım? Bu kadar benlik. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.